Sıcaktı. Sıcak. Sapı kanlı, demiri kör bir bıçaktı. Sıcak.
Tuncel Kurtiz ilk sanat yaşamına ya daha doğrusu sahne ve film yaşamına benden başladı. Dormen Tiyatrosu'na girdi ve orada çok iyi oyunlar oynadı. Örneğin Şahane Züğürtler'deki Gorochenko rolünü, yani prense karşı olan o solcu komünist rolünü harikulade oynadı ve benim unutamadığım bir komisyon yarattı. Tuncel Kurtiz'i hayali hiç gözümün önünden gitmiyor. Müthişti yani. Ben de başrolü oynadığım için benim karşımdaki adamı oynuyordu ve bana gerçekten o şeyi hissettirdi. O gerginliği, o vaktiyle bana yaptığı kötülükleri falan müthiş, müthişti yani.
Sapından kopacak armut değil bu, armut değil bu. Yaralı da olsa düşmez dalından. Bu yürek benzemez serçe kuşuna, serçe kuşuna.
Çok da sevdiğim bir insandı Tuncel Kurtiz. Sahnede parlaktı bence yani. Çok iyi bir oyuncuydu. Harika bir karakter oyuncusuydu. Sinemaya da benden başladı. Güzel, zannediyorum yani yanılmıyorsam sinema ilk Güzel Bir Gün adlı filmimle başladı. <laughs> Ve orada çok ilginç bir olay oldu. Bir gün bitirmem gereken bir sahne var, bir meyhane sahnesi. O meyhane sahnesinde de Aydemir Akbaş, Bilge Zobu, Tuncel Necmioğlu falan kalabalık bir grup var. Tabii Tuncel Kurtiz de var. Bir geldi, bir gözü şiş, mosmor. Bir gece evvel kavga etmiş. O zaman biraz serseri bir hayatı da vardı. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Sahneyi bitirmem lazım. Meyhaneden çıkmamız lazım o gün. Bir çare şöyle buldum. Onu hep yan çevirdim. Ve profil, bir de sol profilden aldım bütün filmleri.
Berivan senin korkaklığının, acizliğinin sebebidir. Sen eskiden şahan gibi bir adamdın. Gözüne bakmaya korkarlardı. Şimdi uyuz bir çakaldan farkın kalmadı. Sen koskoca Veysi Kanlar'ın adını onun sebebiyle iki paralığa indirdin, iki paralığa!
1965-66'lardan beri dostluğumuz vardı. Bazı insanları anlatmak çok güçtür. Onlar başta bir kişiliktedir. Yani o anda tanıdıkça zenginleşen bir insan görürsünüz böyle. Yelpaze çok geniş her konularda. Her sıkıştığım zaman her konuda sığınağım gibiydi. Gider hem danışır hem omuzuna yatar ağlayan.
İncitmeden sizi gayet akıllıca teselli eden bir dostluğumuz vardı.
4 tane çocuğu idare edemedin. 10 senedir şu gardiyanlığı öğrenemedin gitti.
Kaçıverdi beyim. Birden kaçıverdi. Nereden bileceğim böyle olacağını?
Kendi halkını çok iyi tanıyan, her türlü oyunu çok güzel başarıyla elde eden bir insan. Yani yüzeysel bir şey yoktu. Her konuda bu ülkenin adamıydı. Onun için oyunculuğu da zaten dışarılara da taşmıştı.
Nasılsın yahu Cabbar kardeş? İyi diyelim, iyi olalım. İyi at, iyi araba, para işi kardeş. Paran olunca her bir iş iyi olur. Paran olunca kebap yen, paran olunca tatlı yen, şarap içen, iyi yataklarda yatarsın. Parası olunca adam kuvvetli olur, parası olunca adamın evi avradı olur. Evinde tenceresi kaynar, çocukları olur. Paran olmadı mı iyi değil, dünyada senden kötüsü senden pisi yoktur. Her yerden kovarlar seni. Fakirin yüzü soğuktur.
Hani Tuncel'i ben burada oynatayım diye düşünmez Yılmaz. Mutlaka o hikayenin içinde Tuncel Kurtiz'in olması gerektiğini. Neden? Çünkü onu üstesinden gelecek oyuncu o diye düşünmüştür Yılmaz. Onun için çalışmalarında süreklilik o vardır. Bir de rahat etmesi vardır tabii. İnanması vardır. Bütün bunları birleşince çalışmaları çok birlikte oldu. Destek için gerekiyorsa Yılmaz'ın tabii ki yanında olur. Yılmaz da onun yanında olurdu. Öyle de bir bağları ve şeyleri vardı, dostlukları vardı. Yapılan işler de çok iyi çıkıyordu tabii yani. Birbirlerinden o feyiz almaları, paylaşımları falan çok değerliydi ve çok güzel de değerlendiriyorlardı. Aranan bir oyuncu hala. Aranan bir oyuncu. Yani bazı setlerde hep böyle herkese koşar, yardım eder ve siz de ona inanırsınız, ne dese yaparsınız. Öyle dostluklar az, öyle aktörler, aktrisler çok az.
Fatta con alluminio di lattine di birra.
Bel lavoro, sì.
Mettili al posto di quella vera, subito, vai.
Fallo tu, è lì?
Voglio che fai tu!
Yani verdiği dostluklar adına çok hep teşekkür ederim zaten.
Sanki o fularlarınla, atkılarınla falan, o sakalınla sanki şimdi çıkacağım kapıdan karşılayacak bir yürekten sarılması var, sevgisi var onun. O sevgisini özlüyoruz zaman zaman, o içtenliğini özlüyoruz, o sığınacağımız dostlukları özlüyoruz. Ama hayat diyorsunuz bir yerde yani, hayat gidiyor. O çok iyi biliyor bence hala çok sevildiğini ve doğum gününde biz ona ne diyeceğimizi, ne kadar özlediğimizi mutlaka biliyordur. Diyeceğimiz başka ne olabilir artık ona?
Ben bu dağların yalancısıyım. Dağların. Derler ki bu dağların eteklerinde nice savaşlar olmuş. İnsanlar gaddarcasına birbirlerini öldürmüşler, kan dökmüşler. O kadar çok kan dökmüşler ki dağların uykusu kaçmış.